Montessori belki şu anda dünyada her zaman olduğundan daha çok ihtiyacımız olan bir sistem. Çünkü değişen zaman içinde eğitimin amacı belli becerileri kazandırmak, işte bilgisayar kullanmayı öğretmek, matematik öğretmek vesaire gibi bunların çok ötesinde insan yetiştirmek. Ve Montessori de bunu çok iyi anlamış ve kurduğu sisteme bunu çok iyi adapte etmiş bir bilim insanı. Ve onun kurduğu sistemin dünyada hala çok geçerli olması da zaten geçerliliğini gösteriyor. Ülkemizde de Palet gibi seçkin bir kurumun bu işe öncülük etmesi ve Montessori sisteminin yaygınlaşmasına ve onun fikirlerinin tanınmasına, bilinmesine aracılık ediyor olması çok güzel. Teşekkür ediyor, tebrik ediyorum. Sevgiler.